Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız.
İşçi sınıfı hem yazarlar için hem Türkiye halkı için bir umut oldu. Her seferinde ta o Osmanlı'daki o tersane direnişinden 15-16 Haziran'a kadar, yakın dönemde SEKA'daki direnişe kadar, oradan geldik işte Ankara yürüyüşüne kadar, madencilerin Ankara yürüyüşüne kadar her zaman aydınlarla, yazarlarla, edebiyatçılarla, sinemacılarla bir arada oldu. Yani edebiyatçılar da sınıfın içinde sınıfla dayanışarak, yazarlar da sınıfla dayanışarak işçi sınıfının hem mücadele alanını genişletmek hem de haklarını zenginleştirmek için birlikte bir mücadele yürüttü. İşte Adnan abi Beykoz'daki o Paşabahçe direnişine dair çok önemli öyküler yazdı. Sennur'la beraber, Adnan abiyle beraber birçok direnişe, birçok grev çadırına gidip orada işçilerle dayanışma gösterdik. Adnan abinin bir tarafı da böyle grevler tarihi gibidir. Sennur'la beraber, eşiyle beraber Türkiye Yazarlar Sendikası.
Bir de tabii Türkiye Yazarlar Sendikası kurulduktan sonra Aziz Nesin başkanlığında 15 yıl ben Aziz Nesin'in genel sekreterliğini yaptım.
Evet.
Ve biz o 15 yıl içinde daha kuruluşundan itibaren grevlere gittik. Grevlerde arkadaşlarla dayanışmaya çalıştık. Hani bizi yargılamaları Kamil'in dediği gibi işçilerle ne işiniz var diye yargılıyorlar. <laughs> Yalnız tanık olmak değil, taraf da olmak önemli. Yalnız tanık olarak zabıt kağıtı gibi anlatıp geçmekle olmuyor. Taraf olunca o önemli hale geliyor. İşçi sınıfıyla birlikte, yani biz eğer bir edebiyat da yapacaksak işçi sınıfıyla, işçi sınıfını da katarak hep birlikte memleketi düzelteceksek gene hep birlikte.
Aynen.
Biz sözle yazıyla, siz emek ve güçle yapacaksınız bunu.
Eylemlerle, direnişle yapacağız. Şimdi bu Eylül'ü yaşamayın yine.
Yani
Geldiniz burada işçiyi aydınlattınız. Yine o şeyi yaşamayın. Sizi işçiyi aydınlattınız diye yine içeri almasınlar sizi.
yok canım. Bizi söylediğimiz her sözden içeri alıyorlar zaten.
Aynen işte.
Onun için
Ve şöyle bir şey var. Yazar hem çağının tanığı hem çağının sanığı. Yani ülke tarihi bu tür şeylerle <laughs> örülü.
Yani kaderiniz o.
hem tanık hem sanık, evet.
Yani vicdanın varsa bu dünya meselelerine, işçinin, emekçinin, yoksulun, Ezilmesine karşı bir tepkin olmalı.
Tabii.
Bir şair, yazar da bunu yapar. Yoksa kendi odana kapan, kendi yaralarını kaşı. Dünya yangın yeri. Oraya bakmazsan nereye bakacaksın?
Desteğiniz her şeyden daha çok, daha büyük ve kalıcı oluyor. Yazdığınız her şey, çizdiğiniz her şey çok önemli. Bu anlamda böyle bir vakit ayırabilmek, bu grev yerlerine gelebilmek, dayanışma duygularını böyle yüz yüze arkadaşlarımıza sunduğunuz için ben de size çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki hoş geldiniz.
Gün bizimse sizin de gününüz. Buğday da biziz, başak da, yıldız da. Bizim köklerimizle boyanıyor kumaş. Bizimle işleniyor merhem ve çelenk. Bizimle sarmaş dolaş yerle gök. Ah kardeşler, bizim de günümüz gelecek.
Bugün 80 günü geçti. Gene de hakkımızı istiyoruz. Dağlarda ebe gümeci topluyoruz, laba da topluyor, balık olursa oltayı alıp koşuyoruz. Evde fazla eşya vardı. Kilim, mintan, iskemle gibi. Onları da satıyoruz. Ölüm Allah'ın emri. Ama bu adam bizimle masaya oturmalı, mahkeme kararına, Yargıtay kararına uymalı. Bu adam hem devlete milyonlar zarar vermeye hem de bizi süründürmeye ne hakkı var? Halbuki fabrikanın bir günlük zararını bize zam diye verse mesele hallolur.
<laughs> Abi bu bir öykü.
Çok güzel. Öykü kendi başına bir öykü yani bu.
Bildiri değil ya.
Yani evet. Evet, müthiş bir şey. Yani
O çoban ateşinin yandığı yerde, Kavel'de, o direnilen yerde Kavel'de, karın altında nişanlanıp dostlarım arasında öpeceğim nişanlımı Kavel kapısında.
çok güzel.
Ve izin verirlerse İstinyeli emekçi kardeşlerim, izin verirlerse Kavel grevcileri, ilk çocuğumun adını Kavel koyacağım.
Kavel. Evet. Müthiş bir şey.
Hava döndü işçiler, işçiler esiyor yel. Birleşe, birleşe kazanacağız.